Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, şık bir model çalışacağız arkadaşlar. Modelimi şöyle renkli iplerimle yapacağım. Sizler de evinizde kalan iplerinizle yapabilirsiniz arkadaşlar. Artan ipleri de değerlendirebileceğiniz şık bir model. Ben şöyle değişik evde olan renklerden ön çalışma yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle iplerimi ben kenara alacağım. Modelimi de gizledim ayrıca, şimdi sürpriz olsun. Ve bu ipimi alıyorum. Sizlere modelimi şöyle gösteriyorum. Bakın çok şık, harika bir model. Modelimizden bebek battaniyesi, TV battaniyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem, şık duran bir model. Dilerseniz tabii ki yelek, şal yapılabilir. Şalda da güzel duruyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken ipini değiştirmek. Kalın iplerle yaptığımız zaman çanta bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel duruyor. Bakın. Şimdi modelimi ben şöyle bırakacağım. Kenara alacağım. Ve yeni bir model sizlerle birlikte çalışacağım arkadaşlar. Bebe yünleri kullanabilirsiniz. Benim gibi lif iplerinden kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir ipi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Model o kadar güzel ki her ipte de gayet şık, güzel duruyor. Şimdi şöyle ilmeğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen başlangıçtaki zincirime girdim, bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Yuvaya girdim. Bakın aldım. 2, 2 aldım. 2, 2. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. Şimdi üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. 4 ve 5. Bakın böyle 5 tane yaptım. İlmeği çıkardım. Şuradaki ilk trabzanıma şöyle girdim. Bakın zincirli trabzanın hemen dibine. İlmeği aldım. Çok sıkıştırmadan buradan geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi bakın burada bizim 5 tane trabzanımız var. İlk baştaki trabzana girdim.
Bir sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğneye şöyle girdim. İlmeği aldım, sık iğne ile birleştirdim. Bakın hemen yanındaki trabzanıma şöyle girdim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3. Hemen şöyle sık iğneme girdim ve çektim. Evet arkadaşlar, yine yanındakine. Bakın şöyle yanındakine girdim. Aldım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bakın sık iğneye girdim. Bağladım. Hemen yanındaki trabzanıma giriyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bakın katına girdim. Buraya bağladım. Ve şöyle 5. trabzana girdim. 1, 2, 3. Hemen katına giriyorum. Bağlıyorum. Şimdi burada bakın şuraya ortaya şöyle göstereyim. Şuradan bakın, şuradan ortadan giriyorum. Sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Çıkardım bakın ilmeği. Şuradaki zincirin boşluğundan girdim ve şuraya ortaya geçtim. Aldım. Bunu buradan geçirdim. Bakın arka tarafına döndük. Bunu da buradan bir zincirle bağladım. Şimdi bakın şöyle güzel bir lale oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer ipimi alacağım. Şöyle yeşil ipimi alacağım. İpi aldım. Buradan geçirdim. Şimdi şöyle sıkıştırdım. Şu ipi arkadaşlar bakın şu tarafa şöyle araya aldım gördüğünüz gibi. Burada bir zincir çektim. Hem ipimi sıkıştırmış oldum. Şimdi iki zincir oldu. Tığımı doladım. Daha sonra bunları keseceğiz arkadaşlar. Hemen şuraya ortaya girdim. Buradan aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada arkadaşlar gelişi güzel 4 defa da topluyorum. Bakın şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Şimdi burada bir zincir çektim. Bakın hemen şöyle. Şuradaki katlara giriyorum. Sık iğnemi yaptım. Hemen şöyle yanındakine bakın. Şuraya girdim. Sık iğnemi yaptım. Yanındakine girdim. Bakın 3 ve 4. Şimdi burada biraz daha yaklaştırayım arkadaşlar. Tığımı 2 defa doladım. Bakın. Şu ipimi de şöyle tuttum. Şuradaki yuvaya girdim. Aldım. 1, 2, 3 defa da topladım. Tekrar çift doladım. Aynı yuvaya girdim bakın. Aldım. 2, 2, 2. Şimdi bir zincir. Yine çift doladım. Yuvaya girdim. Aldım. 2, 2, 2. Üçlü bir trabzan yaptım. Çift doladım. Aldım. Evet, bakın bu şekilde 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada diğer ipe geçeceğiz arkadaşlar. Bakın yeşil ipimi şöyle ön tarafa aldım. Buradan aldım. Yeşili sıkıştırdım. Tığımı doladım. Bakın yeşil ipi yine burada böyle tutuyorum. Yuvaya girdim. Yeşil ip de altta kalıyor arkadaşlar. 5 defa trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. Şimdi şuraya ilk baştaki trabzana girdim. İlmeği taktım. Buradan geçirdim. Çok sıkıştırmadım arkadaşlar. Şimdi burada bakın şöyle ilk trabzana girdim. Buraya sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Şöyle katına giriyorum. Bakın yapmış olduğum sık iğnenin. Evet. Hemen yanındakine giriyorum. 1, 2, 3.
Hemen şöyle yanındakine giriyorum. 1, 2, 3. Şöyle yine yanındakine girelim. Şöyle bakın 5 tane trabzanımız var. 5 tane de pirpirim yapıyoruz. 2, 3. Yine böyle katına girdim. Tekrar yanındaki 1, 2, 3. Bakın yine şöyle katına giriyorum. Evet. Burada şuradaki ara boşluğa girdim. Bakın. Bunu buraya sabitledim. 1, 2 zincir. Şöyle çevirdim. Bakın ikinci yaprağımızı da böyle yaptım. Şimdi burada şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şuraya girdim. Bakın şuradaki yeşile. Ve şuradan ortaya geçtim. Bunu buradan geçirdim milime. Daha sonra şuradan şöyle ipi çıkardım. Buraya sabitledim bakın. Hem burası düz durdu, hem bura birleşti. Şimdi yeşil ipime geçeceğim. Yeşil ipe geçerken yine bu üst tarafta kalacak. Yeşil ipi arkadan şöyle geçirdim. Bakın. Zincir çekmeden bakın buraya geçirdim. Tığımı doladım. Burada tığımı doladım. Bakın şuradaki ortaya girdim. Gördüğünüz gibi pembe ipim yine altta kaldı. Pardon. Burada 1, 2, 3 zincirim var. Tığımı doladım. Hemen şu orta kısma geçtim. İlk önce fıstığımızı yapıyorduk arkadaşlar. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu gelişigüzel 4 defada göz kararı toplayacağız. 3, 4, bir zincir. Bakın şurada ilmeler var. İlk ilmeğe girdim. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. Şimdi burada tığımı çift doladım. Bakın pembe ipi de şöyle tuttum. Ve ortaya girdim. Şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Daha sonra yine çift doladım. Yine üçlü bir trabzan.
Bir zincir, çift doladım. Tığımı çift doladım. Evet. Şimdi burada pembe rengime geçeceğim. Şöyle ön tarafa aldım yeşilimi. Biraz da ilmeği sıkıştıralım. Şöyle geçirdim. Bakın iki tane modelimi böyle yaptım. 4'e tamamlayana kadar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada tığımı doladım. Bakın yuvaya girdim. 1 2 3 4 5. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. İlk baştakine girdim. Şöyle topladım. Hemen başlangıçtaki sık iğneye giriyorum. Şöyle bakın. Bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Şöyle katına girdim. Aldım. Yanındakine giriyorum. Alıyorum. Bu şekilde başa kadar bir gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın birleştirdim. Hemen şuraya bakın, şu yeşil ilmeğe girdim. Buradan geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi bakın bunu bıraktım. Pembe ipimi bıraktım. Yeşil ipime geçiyorum. Bu şekilde 4 tane olana kadar dönüyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi burada yeşile geçiyorum. Aynı zamanda eklemeyi de göstereceğim sizlere. İkisi bir arada çıksın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Ve şöyle ortadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4. Bir zincir çektim. Şimdi arkadaşlar burada ekleme yapacağım. Şimdi alıyorum. Bakın. Evet. Şu köşesine şöyle girdim.
Köşeye girdim. Aldım, yürüttüm. Hemen şuradaki ilmeklere girip sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada çift doladım. Hemen şöyle geldim. Evet, üçlü bir trabzan. Tekrar çift doladım. İkinci trabzanımı yapıyorum bakın. 2, 2, 2. Üçlü bir trabzan yaptım. Burada bir zincirim var. Hemen şöyle çevirdim. Şurada da bakın arada yine bir zincir olan yere giriyoruz. Şöyle göstereyim. Işığın yansımasından biraz videonun görüntüsü soluk olabilir arkadaşlar. Ona engel olamadım. Şu şekilde bir zincir çektim. Tığımı çift doladım. Şöyle bir trabzan. Tekrar çift doladım. Yine bir trabzan. Şimdi burada pembe renkli ipime geçiyorum. Aldım. Buradan geçirdim. Şimdi tığımı doladım. Ortaya girdim. 1. Pardon, şu yeşil ipimizi de altta tutacaktık. Evet, şöyle tutalım. Evet, girelim. 1, 2, şöyle 3 ve 4 ve 5. Tığımı çıkardım. Bakın şu ilk baştaki trabzana girdim. İlmeği buradan aldım. Buraya geçirdim. Çok sıkmıyoruz. Hemen başlangıçtaki sık iğneme girdim. Trabzanımın tepesine girdim. Sık iğne yaptım. 1, 3 zincir. Hemen şöyle yapmış olduğum sık iğnenin katından girdim. Buraya bir tane pirpirim. Sırasıyla hepsine girerek bir pirpirim yapıyoruz. 1, 2, 3. Hemen şöyle geçtim. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ortaya girdim. Buraya sabitledim. 2 zincir çektim. Bakın hemen şuraya yeşil ipim var ya şurada. Şuradaki yeşile girdim. Şöyle çıktım. Buradaki ilmeği aldım. Buradan geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi pembe ipimi bırakıyorum. Keseceğiz çünkü. Burada hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen ortaya girdim. 6 defa dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Hemen bakın burada tuttum. Şu köşeye geldik. Burada tam bu köşeye giriyorum arkadaşlar. Girdim, yürüttüm. Şimdi hemen başlangıçtakine girdim. Sık iğnemi yaptım. 2, 3 ve son 4. Tığımı doladım. Hemen şu aradan ortaya girdim. Tığımı çift doladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle 2, 2, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Girdim, aldım. Evet, yine üçlü bir trabzan. Bir zincir. Yine çift doladım. İki tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2. İkinciyi de yaptıktan sonra bakın şu köşedeki hemen ilk trabzan sık iğneye geldim. Bunu buradan geçirdim. Bir zincir şöyle kırdım. Evet. Bakın bunu buraya birleştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi çok şık, gerçekten güzel oldu. Şimdi ortasını yapacağız arkadaşlar ama önce şu ipimi bakın şurada tepesinden bir girdim, diğerinden çıktım. Girdim, diğerinden çıkıyorum ve aldım. Şuradan ipimi şöyle yürüttüm arkadaşlar. Buradaki ipimizi de keseceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın sarı ipimi alacağım. Ortasını yapacağız. Ama ortaya geçmeden önce şöyle göstereyim. Bakın kat kat çok güzel böyle karanfillerim oluştu. Gördüğünüz gibi. Bundan muhteşem bir battaniye yapabilirsiniz arkadaşlar. Alize'nin iplerini kullanarak ya da Nako'nun hangisini istiyorsanız ince iplerle de şal yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sarı ipimi alacağım. Şöyle ortasını yapacağım. Bakın şöyle bir uzun bırakıyorum burayı. Evet, şöyle uzun bırakalım. Şöyle tutalım. Bir zincir. Bir tane daha çektim. İlmeğimi uzattım. İlk yapmış olduğum zincirime girdim. 1 2 3 Ne kadar kalın istiyorsanız arkadaşlar 4. Ben 6 tane dolduracağım. 5 ve 6. Şimdi hepsini birlikte şöyle topladım. Bir zincir çektim. Yine biraz ileriden şöyle kırdım. Uzattım. Bakın şöyle güzel bir tohum elde ettim. Şimdi burada şunu aldım elime. Bakın şuradaki trabzanın içinden çıktım. Bunun ipini aldım. Buradan arka tarafa şöyle göstereyim. Bakın geçirdim. Gördüğünüz gibi. Tekrar bakın karşısına gelen yerden çıktım. Aldım. Onu da oradan geçirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Arkasını çeviriyorum. Bakın şöyle aldım. Tığımı bırakıyorum şimdi. Buraya düğüm atacağım. Sıkı bir düğüm atıyorum. Evet bakın düğümümü attım. Evet gördüğünüz gibi bakın düğümümü attım. Arka tarafını da çeviriyorum. Bunu daha sonra keseceğiz. Bunun arkasına saten geçirdiğimiz zaman zaten arkasındaki ipler görünmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde bakın gerçekten şık oldu. Şöyle biraz düzeltelim. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü ortaya çıktı. Tohumları dediğim gibi sizler daha kalın istiyorsanız 7, 8, 9 doldurabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde.
Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu şekilde de kanalıma destek olabilirsiniz. Daha çok insanın görmesine sebep olursunuz, vesile olursunuz arkadaşlar. Bu konuda da gerçekten desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.